Evet sevgili arkadaşlar, 8. sınıf öğrencilerimiz, sizleri de unutmadık. TEOG'a hazırlık videoları yapıyorum. Sadece 8. sınıflar olacak bu sene. Özellikle TEOG sınavı için iyi bir çalışma yapacağız diye umuyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz TEOG konularımız çarpanlar ve katlarla başlıyor. Şimdi önce çarpan ne demek ona bir bakalım. Bir sayının çarpanları. Mesela 12 için yapıyorum ben şimdi. 12'nin çarpanlarına bakıyorum. Yani 12 kimlerin çarpımından oluşuyor? Mesela 12 kimle kimin çarpımından oluşabilir? Mesela 1 bir çarpandır burada. Başka kim var? 2, yani kime bölünür aslında? 12 kime bölünür? Onları söyleyeceksiniz bana. 12 1'e bölünür, 12 2'ye bölünür, 12 3'e bölünür, 12 4'e bölünür, 12 6'ya bölünür, 12 7'ye bölünür mü? Hayır. 8'e hayır, 9'a hayır, 10'a hayır, 11'e hayır ve 12'ye bölünür. İşte 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 nedir? 12'nin çarpanlarıdır arkadaşlar. Aslında çarpan dediğimiz zaman mesela 20'nin çarpanlarını buluyorum. O halde sen bana şunu söyleyeceksin. Diyeceksin ki 20'yi kim böler? Mesela 1 böler, 2 böler, 3 bölmez değil mi? 4 böler ama 5 böler, 6 bölmez, 7 bölmez, 8 bölmez, 9 bölmez, 10 böler, 11 böler mi? Hayır. 12 hayır, 13 hayır, 14, 15 hepsi hayır. Ne var bir de? 20 var arkadaşlar. O halde 20'nin çarpanları dediğimiz zaman neyi bulacağız biz? Arkadaşlar tabii ki 20'yi bölen sayıları bulacağız. Peki asal sayı ne? Asal sayı da şuymuş. Kendinden ve birden başka sayıya bölünemeyen birden büyük tam sayılar. Yani şöyle mesela 2.5 bir asal sayı olmaz. Çünkü asal sayılarda ondalık olmaz arkadaşlar. Ondan sonracığıma asal sayılar nereden başlıyor? 2'den başlıyor. Sonra 3, sonra 5, sonra 7. Şimdi mesela ben 5 asal sayım bir bakayım. Şimdi 5 kime bölünür? 1'e bölünür. Başka 5'e bölünür. Peki 5 ve 1'den başka, yani kendinden ve 1'den başka sayıya bölünüyor mu? Hayır. O zaman 5 asal. Örneğin 20 asal mı? Bir bakalım. 20'yi şimdi 20 bölüyor, kendisi bölüyor, 1 de bölüyor. Peki 1 ve 20'den başka 20'yi bölen sayı var mı? Mesela 20 10'a bölünür değil mi? Evet. O zaman bu bir asal sayı değil. Mesela 14'e bakalım. 14'ü kim böler? 14 ve 1'den başka kim böler? Mesela 2 böler değil mi? O zaman bu asal sayı değil. Mesela 35 asal sayı mı? 5 böler. O yüzden asal sayı değil. Bu şekilde kendinden ve birden başka sayıya bölünemeyen, birden de büyük olan tam sayılar asal sayı diyoruz biz. Peki en küçük asal sayı kimdir? O zaman en küçük asal sayı tanıma göre 2'dir. Çift asal sayılar diyor. Kaç tane çift olan asal sayı var arkadaşlar? Bir tane var. O da kimdir? 2'dir. 2'den başka çift olan asal sayı yok. Unutmayın. Asal sayılar nerede durur? Yani biz böyle gidiyor gidiyor dedik ya, bir yerde duruyor mu? Hayır, durmaz. Onlara sonsuza kadar gider arkadaşlar. Sonsuzluk sembolü de budur. Peki. Asal sayıların kuralı, formülü nedir? Kuralı yoktur arkadaşlar.
Formül de yoktur. Mesela 2n çift sayıların formülü arkadaşlar. Değil mi? 2n çift sayıların formülü. Mesela 2n eksi 1 nedir? Tek sayıların formülü. Bunun gibi asal sayıları veren bir formül şu anda mevcut değil arkadaşlar. Bulana da 1 milyon dolar ödülü var. Yani asal sayılar arasında bir kural, kaide, bir formül bulana şu anda 1 milyon dolar ödül var ona göre. Bir sayının asal çarpanları. Şimdi asal çarpan dediğimiz zaman 36'yı bölen sayıları bulacağız. Ama neyi bulacağız? 36'yı bölen asal sayıları bulacağız. Mesela 36'yı önce en küçük asal kim? 2 ile başlıyorum. 2 böler mi? Böler. 2'ye böldüm 36'yı 18. Sonra 2'ye bir daha bölünüyor. Bir daha böleceksin sen de 9. 2'ye bölünemeyene kadar böldük. Peki. 2'den sonra en küçük asal kim var? 3 var. Peki 9 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman bir daha böldüm 3. 3 bir daha bölünüyor ve 1. 1'e düştüğü zaman işlemimiz bitti. 2'den 2 tane olduğu için 2'nin karesi yazdım. 3'ten 2 tane olduğu için 3'ün karesi yazdım. İşte 36'yı istersek 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Asal sayıyı bu şekilde ayıklamaya asal çarpanlarına ayırma diyoruz. Pardon, sayıyı bu şekilde ayırmaya. Peki 120'ye geçelim. En küçük asal 2'den başlıyorum. 2'ye böldüm 60. 2'ye bölünüyor mu? Bir daha böl. 30. 2'ye bölünüyor mu? 30 bölünüyor. Bir daha böl. 15. 2'ye bölünüyor mu? Hayır. O zaman ikinci küçük asal kim? 3. 3'e geçtim. 3'e böldüm. 5. 3'e bölünüyor mu? Bir daha hayır. Sonra üçüncü küçük asalımız kim arkadaşlar? 5. 5'e böldüm. 1. 1'e düştüm. Durdum. 2'den o zaman 120'yi şöyle ifade ediyorum. 2'den 3 tane, 3'ten 1 tane, 5'ten de 1 tane. İşte bu şekilde yazmaya bir sayıyı asal çarpanlarına ayırma diyoruz. Peki aralarında asal olma nedir? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldır. Örneğin 2 ile 9. 2 ve 9'u aynı anda bölen birden başka bir sayı bulun. Yok. O zaman bunlar aralarında asaldırlar arkadaşlar. Mesela 14 ile 41. 41 zaten asal olduğu için otomatikmen bu iki sayı nedir? Aralarında asaldır. İsterseniz uğraşın, iki sayıyı da bölen ortak bir sayı bulamayacaksınız. Mesela 15 ile 45 aralarında asal mı? Şimdi 15 ve 45'i bölen birden başka sayı var mı? Var. Mesela 5 ikisini de böler değil mi? O zaman bunlar aralarında asal değildir arkadaşlar. Ona göre sayılardan biri asal sayıysa otomatikmen aralarında asaldırlar. Bunu da unutmayalım. Tabi öbür sayı asal sayının katı olmadığı sürece. Peki aralarında asal olmak için sayıların asal olması gerekir mi? Hayır, öyle bir kural yok. Mesela 4 asal mı? Hayır. 9 asal mı? Hayır. Peki bunlar aralarında asal mı? Evet, aralarında asallar. Neden aralarında asallar? Çünkü iki sayıyı da bölen birden başka bir sayı bulamıyoruz da o yüzden. Peki İki sayı asalsa mesela 13 asal, ondan sonra 7 de asal. İki sayı asalsa direkt aralarında asaldırlar. Asaldırlar. Mesela 14 asal sayı değil. Ondan sonracıma 15 de asal sayı değil, değil mi? Peki bunlar aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. Kendileri asal sayı olmadığı halde aralarında asallar. Çünkü bunları bölen birden başka ortak bir sayı yok. Peki soruya gelelim. 360 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli diyor. 2 üzeri x, 3 üzeri y ve 5 üzeri z ise x artı y artı z nedir diyor. 360 aldım, yanına bir cızık çizdim. En küçük asal 2 ile başladım. 2'ye böldüm. 360 180. 2'ye bölünüyor, bir daha böldüm. 90. 2'ye bölünüyor, bir daha böldüm. 45. Sonra küçük asalımız kim var? 3. 3'e böldüm. 15. 3'e böldüm. 5. Peki 3 bitti. 5'e böldüm. 1. Ne oldu şimdi? 360'ı yazıyorum. Dikkat et. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1. Peki ikiler bakın aynı. O zaman x ne olacak arkadaşlar? 3. 3'ler aynı. O zaman y ne olacak arkadaşlar? 2. 5'ler aynı. O zaman z ne olacak arkadaşlar? 1. Hemen 3'ünü topluyorum. X artı y, z'miz ne oldu? 3. 2 daha 5, 1 daha 6 olarak karşımıza çıktı. Konular ilerledikçe soru çözüm videoları da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde tüm konuları bir ay, 1,5 ay içerisinde okullar açılana kadar bitireceğiz. Böylece siz de ilk TEOG konularını çok öncesinde bitirmiş olacaksınız arkadaşlar. Tabi destek olmaya, bana yardımcı olmaya devam ediyorsunuz. Bu kadar.